Kadınların ilgisini nasıl çekebilirsiniz? Evet, bunu saniyeler içinde yapmak mümkün mü? Yoksa her kadın için farklı mı düşünmek gerekiyor? İyi haber şu ki, bilim artık bize bu konuda birçok ipucu sunuyor. Kadınları etkileyen şeylerin sadece fiziksel olmadığını, zihinsel olarak da onlara ulaşmanın gücünü keşfetmiş durumdayız. Peki, bu işin sırrı ne? Kadınlar nasıl bir çekim hisseder? Onların ilgisini çekmek için uygulayabileceğiniz evrensel ipuçları var mı? İşte bugün sizlere kadınları etkileyen ve onları kendinize çekmenizi sağlayacak sekiz güçlü yöntemden bahsedeceğim. Öncelikle kadınların kendilerini güvenli hissetmeleri gerektiğini bilmelisiniz. Bir kadın yanında kendini güvende hissettiği bir erkeğe daha kolay açılır. Güvenli bir ortam yaratarak ona rahatça kendini ifade etmesine fırsat verin. Kadınlar ayrıca yanlarında destekleyici ve kararlı bir partner görmek isterler. Ona karşı ilginizi ve hayranlığınızı göstermeniz, ancak bunu kelimelerle değil, davranışlarınızla ifade etmeniz önemli. bir. Görünüşünüzle etkileyin. Kadınlar da fiziksel çekimden etkilenir. Bakımlı ve sağlıklı bir görünüme sahip olmanız, ona kendinize özen gösterdiğinizi gösterir. Bunun için kas yığını olmanız gerekmez. Sağlıklı ve enerjik bir görünüm bile başlı başına çekicidir. İkinci, onu güldürün. Bir kadını güldürebilmek, aranızdaki bağı güçlendiren çok özel bir yetenektir. Eğlenceli ve kendine güvenen bir tarzla onun pozitif bir ruh haline girmesine yardımcı olun. Bu, aranızdaki etkileşimi daha sıcak hale getirir. Üçüncü, gizemli olun. Her şeyi bir anda açığa çıkarmak yerine gizem yaratın. Hakkınızda bazı şeyleri hemen paylaşmayarak onun merak duygusunu harekete geçirin. Kadınlar için gizem, çekimin temel taşlarından biridir. Dördüncü, dokunuşların gücü. Doğru zamanda ince dokunuşlar aranızdaki bağın daha da derinleşmesini sağlar. Ona dokunurken nazik ve doğal olun. Küçük bir dokunuş çok fazla şey anlatabilir. Beşinci, duygusal bağ kurun. Kadınlar için duygusal bağlantılar oldukça değerlidir. Ona derinlikli ve samimi bir bağ kurabileceğinizi gösterin. Bu, ilişkinizi daha anlamlı hale getirir. Altıncı, beden dilinizi kullanın. Kendinizi beden dilinizle ifade etmek de bir başka güçlü araçtır. Göz teması kurmak ve ona güven veren bir beden dili kullanmak, ona çekici gelmenizi sağlar. Yedinci, tutkulu bir bağ yaratın. Aranızda bir enerji ve çekim oluşmasını sağlamak, onun da ilgisini sürekli olarak canlı tutar. Kendi arzularınızı ifade etmekten çekinmeyin, ancak bunu nazik bir biçimde yapın. Sekizinci, kendinize güvenin. Güven tüm bunların temel taşıdır. Bir kadın yanında güvenli ve kararlı bir erkek görmek ister.
Sakin, kendinden emin ve kibirden uzak bir güven onu size çekecektir. Bu basit ama etkili adımlar sayesinde bir kadının ilgisini çekmeyi ve aranızdaki bağı güçlendirmeyi başarabilirsiniz. Her bir adım ilişkinizi daha anlamlı ve heyecan verici hale getirecek. Şimdi bu ipuçlarını hayatınıza dahil etme zamanı. Kadınların ilgisini çekmek ve onları etkilemek için uygulayabileceğiniz sekiz güçlü adımı sizlerle paylaştım. Unutmayın, her şey bir anda gerçekleşmez. Bu süreç emek ve sabır gerektirir. En önemlisi kendinize olan güveninizi ve samimiyetinizi asla kaybetmeyin. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız ve daha fazlasını öğrenmek isterseniz, lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşarak siz de bu konudaki görüşlerinizi ve deneyimlerinizi anlatabilirsiniz. Gelecek videolarımızda daha fazla tavsiye ve ipucu ile karşınızda olacağız. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.